Selam millet, ben Şefik ve bu da Watch Dogs. Watch Dogs'a kaldığım yerden devam ediyorum. En son birkaç tane criminal vakayı ee, tespit edip halletmiştim. Geç bakalım. Geç. Evet, oyunun performansı ile ilgili hala ee, çözmem gereken şeyler var ama hep unutuyorum. Çözmek için de oyunu bölmüyorum. Ve bir map'i açayım bakayım. Bir göreve gidelim ya. Unlock points of interest. Bu neymiş? Ee, Towers Base'e geliyoruz. Install yapıyoruz. Ve bu bölgedeki tüm hideout'ları, toplanabilir şeyleri, ıvırı zıvırı alıyormuşuz. İyi, bir gidelim. Bak yine ana göreve gitmedim ama olsun. Bir takılmış olayım şehirde ya. Atla bakayım. Bu arada benim burada bir arabam var mı yoksa araba çalacak mıyım? Şöyle bir seni alabilir miyim ya? Alayım. Zaten e, otomatik olarak ha bir de hop hop çarpmadan. Evet. Yeni araç. Evet, yeni araç varmış. Bu e, evet. Bir dakika ya. Yeni araçları kullanmaya başladıkça o araçları e, o araçları unlock ediyoruz ve böylece sipar sipariş edebiliyoruz. Tamam. Kazası belası bir olay yerine gideyim. Konuşurken araba süremiyorum galiba Watch Dogs'ta. Şimdi o olay neymiş? O Assassin's Creed'imsi bir olay galiba. Orada bir yere gidiyoruz. Oraya... Yahu sen niye duruyorsun abicim? Hah. O nokta ki şurası oluyor. Hatta direkt park edelim. Aha, crime detect oldu. İn arabadan. Oho, uzakmış da. Bakın yine olay buldum ya. Yani ana göreve gidecektim. Sonra başka bir iş yapayım dedim. Yetmedi. Ondan da koptum. Şu an bir suç detect olunca onunla uğraşıyorum. Tamam, bunu önce bununla ilgileneceğim. Sonra o noktaya geçeceğim. Sonra ana göreve gideceğim. Vallahi.
Really? Really?
Ya tamam, kızma ya. Bir çarptık diye.
This is the place. This guy is going to act. He'll be nearby.
Ee, kamera var mı yoksa direkt olaya hakim olalım? Bir kamera. Onu evet takip edeceğim de çevrede bir kamera bir şey. Bu istediğim yeri görmüyor ama bakayım. Hmm, yok görmüyor. Burada da kamera yok. Burada da yok. Ben zaten buradayım.
You're not thinking about skipping town, are you? I hope not. I'm not leaving town, no, I swear. You know, I can smell a lot. They smell like dog shit. I just...
Aha. Vallahi yine fark edildim. Olsun ya, benim tarzım da bu olsun. Fark edilerek çözeyim olayları. Bak yine girdi buraya. Gel buraya. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz niye böyle her olaya karışıyoruz? Süper kahraman mıyız? Halkın ee, her türlü sorununa biz mi çare olacağız?
Hop. Evet, kayma aksiyonu da kullanmış. Hayır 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 hayır. Hayır, in o arabadan. Ha?
nine one one, what is your emergency?
Kaçamazsın öyle.
I'm hearing gunfire here. You need to send someone.
Vallahi direkt lastikleri indirdim. Oo, hop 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 hop.
Squad, we've got a green light on C T O S search.
Birader ateş etme ama. Ben sana ateş etmedim değil mi? Arabaya ateş ettim. Yemin ediyorum olay çıktı.
Squad to all units. C T O S scan successful. Suspect located and marked.
Gel buraya. Ya böyle döverler adamı.
Units are en route to the suspect's location.
Şimdi buradan bir kaçalım. Hop. Evet, adamı güzel e, ortadan kaldırıp reputation'ımızı da Protector Reputation'ımızı Protector seviyesine ulaştı. Hatta bir de level atladık. Skill point'imiz point. Oha, polis peşime nasıl geldi oradan ya? Eyvah arkadaşlar. Oba, ateş bile ediyorlar. Polisin bu davranışı hiç hoş değil. Abi insan var burada ya. Ayıptır ya. Hmm. Tamam bırak. Kaç kaç. A- abarttınız ama siz de ha. Hop hop. Tamam, iyi iyi iyi, bana bunu yaptırdınız. Yani bir anda polise karşı karşıya geldim. Bir insana yardım edeyim derken. Orayı açabildim mi ben? Heh. Bir de ışık. Ha, basılı tutmak gerekiyor. Neyse, ben basarak kurtulurum ya, bir şey yok onda. Hala polis çemberindeyim. Biraz daha basmam lazım. <clears throat> Evet, hiç olaya karışmamıştım. İyi oldu.
We're here with Mayor Bob Moore for a one-on-one exclusive.
Tamamdır. Oradan da biraz tecrübe kazandık. Şimdi geri dönelim.
Mister Mayor, thank you for being here. Happy to be here. You've made some changes to the studio since I last saw it. Well, it was a long election.
Ya yeter ama ya. Hayır, yapmayacağım. Hayır, istediğim şey yapacağım.
Indeed it was. <laughs> Yes. Let's talk about that.
Şu noktaya bir gideyim. Hı.
Your last term before the election was a rocky one. A
Bırak arabayı. Ha. Oh ya, şimdi olayımız ne? Yukarı mı tırmanacağız? Ee, evet, bir anda Assassin's Creed'imsi bir olay demiştim ama bir de tırmanma çıktı. Bu tırmanabiliyor mu bu elemanımız? Bir onu da denemiş oluruz. Hmm.
Güzel. Çok güzel. O silahı sok yerine. Evet, şuralardan bir yerden gidiliyormuş. Oradan yolu bulalım. Hı. Seni bir indirelim. Ha, forklift'i de hacklemek çok tuhaf değil mi ya? Git düğmesine bas insin yani. O da biraz ilginçmiş. Neyse, oraya gidişin yolunu buluyoruz bir şekilde. Hop, pataküte. Aman. Ha. Bir an gözüm görmedi. Bakayım, şuraya ineceğiz. Ee, abicim her şeyi ekliyorsun, helal olsun ya vallahi. Ee, şurada gideceğim yer. Şuradan devam edeyim. Tırman. Yalnız bir yağmur da yağınca kıyafetim falan ıslandı. Ne güzel gözüküyor çocuk. Telefonu da eline al. Ya o telefon ıslanacak. Koy onu yerine. Elini, elini ıslanmayacak. Telefon ıslanacak. Bırak onu. Heh. Space'le mi tırmanıyoruz? Tırmanalım. Güvenlik e, kapısı burayı açabilir. Hadi bakalım. Onu açacak şeyi bulacağız. O nerede? O nerede? O nerede? Kamera. Hı, ona bağlı olan sistem bulduk. Hop. Evet. Kamera üstünden kapı, kamera üstünden kapıyı hackledik. Ve kapıyı açtık. Şahane. Şimdi de bu C T O S Tower'ı hacklersek. Vay be, app'le hackledi çocuk. Kamerayla. Bakalım ne oldu. Şu bölgeyi açıyor herhalde şu anda. Oo, bayağı geniş bir bölgeye ulaştı yalnız. Yeni collectible'lar, yeni e, ipuçları, araştırma ipuçları, yeni hideout ve bir şey daha açıldı. Ki bundan on üç tane varmış. District Content Unlocked. Şahane. Evet, bayağı bir şey açıldı. City Game varmış burada. Başka ne varmış? Privacy Invasion diye bir görev. Digital Trips. Augmented Reality Phone Game muhtemelen bu. A R'nin açılımı o diye tahmin ediyorum. Atıyor da olabilirim. <clears throat> Business varmış. Ivır zıvır. Aa, voleybol sahası. Voleybol sahası değil. Beyzbol sahası. Ya bu mission varmış. Ben bir mission'a gideyim Big Brother'a. Buradan inmek için de aynı yolu kullanacağız değil mi şimdi? Hmm, şöyle inebiliyor musun yoksa atlıyor musun? Atla bakayım. İyi, atlayabiliyor. Tırmanmak biraz problem. Onu da çözeriz. Ee, bunu indir. Hop. Ha, çıkmak için de aynı sistem lazım tabii.
Evet, yavaş yavaş oyuna alışıyorum arkadaşlar. Performans da fena değil. Yalnız hava kararınca daha bir güzel oldu. Performans arttı yani o açıdan. Bu arada bir de telefonuma bakayım ya. Ben telefonumu merak ettim. Burada, ha burada şahane, şahane, şahane klavyeyle gezebiliyorum. Progression vardı. Skill tree vardı. Buraya bir girelim. Bir tane yetenek puanım varmış zaten. Şimdi ben bunu açmıştım. Pardon, bu değil. Şu. Burada hala mouse çok hızlı gidiyor ya. Bunu da bir düzelteyim. Evet, bunu da yapmıştık. Şunu açamıyorduk çünkü ikinci tier upgrade'lerini açmam lazım onun için. Şunun için bir puan lazım. Hacking, driving. Bu neymiş? Ha, bunu yaptık. Bunun için yine ikinci e, seviyeye gitmek lazım. Tren kontrolü, bunu da açayım ya, ne olacak? Bir tane puan yakalamışız. Yapalım işimizi. Şahane. Online Contracts App. Online Session'a girelim. Şimdi ona gireyim. Hatta bizim Emre de oynuyor. Benden daha çok oynadı oyunu. Ee, ya müzikleri kapamak zorunda olmak çok kötü. Az kalsın izliyordum. Ya araba sesleri bayağı tırtingen yalnız. Bir de henüz Chicago'nun <clears throat> pardon ya. Bildiğim yerlerine henüz gidemedim. Oralara da gideceğim. Yine bir şey çıktı. Ya yine mi ya? Ya tamam ya. Pardon. Olay görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Bu süper kahramanımsı bir hal aldım ben de. Hmm. Hayır. Adam gördü. İsabet oldu, isabet oldu. Ben ana göreve gideyim. Hmm, ağzımla yaptığım araba sesi şu oyundaki araba sesinden daha iyi olabilir mi acaba ya? Onu düşünmeye başladım şu anda. Zaten yanlış yola saptım. Görev yeri de uzakmış. Ha, ışıkları eklemek falan. Vallahi ya otuz F P S diyor da altmış gibi görüyorum ben. Benim gözlerim mi artık? Hop. Evet, ufak ufak kasılmalar başladı. Çünkü muhtemelen hafif bir load ediyor o bölgeyi. Alan değiştirdiğim için. Ha, telefondayken de app kullanabiliyormuş. Smartphone sıfır nokta bir on. Hop. Tamam, olay çıkarmayın. Bir şey yok. Şöyle geçeceğiz işte. Mouse'a dokunmuyorduk oyun, araba kullanırken. Hop. Ama olay yerine geldik. Kapıyı da bir güzel açmayalım. Şöyle Big Brother dediği yere gelelim. Ve görevi başlatalım.
I haven't been to Nikki's since the funeral.
Am I ready? Jack's last birthday, Lena sang off key. Happy birthday. Full throttle, no holds barred. Now, I'm afraid of the silence.
Evet, arka bahçedeki doğum gününe katılmamız lazım. Bu doğum günü işi zaten telefon gelmişti. Arabayla ya arabayla gideyim ya, şimdi araba lazım olur. Gerçi bu benim arabam değil ama. Benim arabam, bilmiyorum. Bu eleman neciymiş? Dur. Müziği kapat. Hop. Ya korkmayın ya, korkmayın ya. Bir korkma abi, niye korkuyorsun? Korkak biri misin? Durun, eve geldik. Evet, kapıdan geçemiyoruz. Kapı duvar.
They're probably in the backyard.
Evet, arka bahçedeler. Arka bahçeye gidişin yolunu. Ha, şurada part.
Okay.
Hadi bakalım.
Here goes.
How old are you today?
Kaç yaşındasın? on. on yaşında.
No, I think you're nine.
dokuz. Çocuk inkar on diyor, annesi dokuz diyor.
Ten. Nine. Ten. Well, in that case, uh, you deserve ten birthday tickles.
What?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ten!
Ten. Ten. Stay here for a second.
Bir dur dedi çocuğa ve Aiden geldi.
So, an entire year and, and
Late. Yeah, I'm sorry, Nate. Really.
come here. Let's have a look at you. You look older.
Oh, nice. Thanks for that.
It's his first birthday without Lena.
Oh, how's he doing?
Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control.
Yolanda.
His therapist, she's helping him.
Yolanda.
It's good.
Terapisti varmış çocuğun.
Just slow. It's hard, but we're gonna get through it.
Mm.
Jax.
Hey. S- sorry I'm late. Can I, uh, do I get a hug? Wow. You are big. So, hey, what, what do you got there? Wow, the healer. Cool. You bought him a real toy, huh?
Hmm. Why don't you bring up your toys? I'm gonna speak with your uncle.
Yeah, I'll be, I'll be up there in a sec.
This matters. You being here. I just need to make sure that things are different.
Things are different. You and Jax are the most important people in my life. I'm not gonna stop watching out for you.
<laughs> Always the big brother, huh?
Last time I was back here, it was Lena's birthday. Jackson adored her. We all did.
You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on T V.
Let me guess. Jax was the vigilante.
No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy. <laughs> I gave him hell.
I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister.
Remember when you and Mom were both sick as dogs, but <laughs> Dad insisted his boy was gonna have his birthday cake? That thing was an abomination, all burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell. He did a lot of ugly things, but it was always about family. <laughs> Listen to me, I'm rambling. Oh, really? No, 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 don't let me interrupt you. Who is this?
Evet, telefonla konuşuyor.
<laughs> You think blocking caller I D will hide you?
<clears throat>
I don't know what's so entertaining, but the police won't find it very funny at all.
Evet, ben de dinlerken biraz ses kaldım ama işte geldik doğum gününe falan. Ee, çocuğu içeri yolladık, bir aramızda konuştuk. Üzgünlük, e, üzgün olduğumuzu belirttik falan.
I'm gonna give you some advice.
Büyük abiyiz, takip ediyoruz hala, sizi kolluyoruz, gözlüyoruz falan.
Are you listening? Go outside, meet people, get a life, and stop calling me. What did you say?
Ve şu an bir telefonda bir problem yaşıyor konuştuğu kişiyle.
Listen, the police can trace this call.
Evet, belli ki rahatsız eden biri var. Hemen
I know where you live. How are the locks on those doors?
Who is this? Why are you calling?
Do you feel safe, Nikki?
Evet, biri var. Nikki'nin peşinde ve onu rahatsız ediyor. Anlaşılan bizim de işimiz.
Who was that?
Doesn't matter, just some stupid crank. It happens. Do you think this is strong enough?
Look, did you know his voice?
Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine.
It's fine. He thinks he can get inside.
How do you know what he thinks?
You're checking the locks.
Look, I can handle this on my own. We do not need your help.
Nikki, I can find this guy.
Okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse.
Ağır konuştu. Çok ağır konuştu.
I better go.
Yeah, I think that's a good idea.
Evet, bir anda niye böyle bir trip attı anlamadım. Yani yardım edebiliriz, böyle bir sinirlendi falan. Hep, hep bize yardım edemezsin. Bizim problemlerimiz uğraşma, git falan. Git dedim ya. Git, gittik yani. Neyse, sonuç olarak tribi yedik arkadaşlar.
Wrong man making crank calls. See how safe you feel when I trace your call.
Şimdi o elemanı buluruz biz.
There you are.
Aha, bulduk. Arayan elemanın nerede olduğunu bulduk. Şimdi o şüpheli indi.
Damn it. He's on the move.
Aa, aha buradaymış zaten. Abicim sen kimin ee, kardeşini rahatsız ediyorsun? Gel buraya.
I've been afraid of this. Threats to my family.
Oo, hızlı gidiyor herif.
Again.
Dur. Bunu bu şekilde mi take down edeceğim onu merak ettim. Çarpa çarpa halledebilir miyim? Eyvah, biz çarptık bu sefer. Hep de dandik arabalara denk geliyorum ya. Neyse, onu yakalarım ben ya. Oo, herif bastı gidiyor. Farklı bir yere gelince bağlantımız gitti yalnız. Demek ki sistemin dışında kaldık.
Yeah.
I'm sorry. I overreacted. You just make me so crazy sometimes.
Uh-huh.
Come on back, okay? I promise I won't freak out on you.
Uh.
Aiden? You're going after that creep, aren't you?
Well,
You're doing it right now. I can't believe you.
it's not like that.
Stop being a hero, Aiden. Let it go.
Let what? Yeah, the call's breaking up. I can't hear you.
No, you can hear me perfectly. You need to stop right now.
Yeah, hello? You still there? Can't hear you. Okay, gotta go.
Oh!
Tam o sırada bir, bir da patlama oldu. Evet, onunla konuşurken biz aradı tabii ama anladı tabii neyin üstünde olduğumuzu, geri gel demişti halbuki. Fazla tepki gösterdim demişti. Ama olmaz, bu işi halledeceğiz. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Al. Sen kimi rahatsız ediyorsun ya? Şimdi onun telefonunu ekleyeceğiz. Ama silahını da aldık. Silah yok. Telefonunu ekleyelim bakalım.
So we have a deal? Shit, yeah, I can't believe you're paying me that much just to make a crank call.
Nikki Pierce, right? I'll mention the locks like you said. And her kid. I, I, this feels wrong. That's the point.
Evet, rahatsız edelim diye biri elemana para veriyormuş.
Someone paid this asshole to harass Nikki. Who would pay for something like that?
Ama parayı kim ödüyor tabii. Merak ettiğim şey o.
Did you get anywhere with DedSec? Any of those C T O S hacks?
Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time.
Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call?
How can I refuse my best client? Wait, what am I looking at here?
It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him.
Well, the call came from somewhere in the Loop District, but that's as far as I can see.
Okay, I can hack C T O S inside the Loop.
Then I should be able to pinpoint the source of that call.
Let's do that. Blume's building a new C T O S center in the Loop. It's perfect.
DedSec tried to attack that center last month. We failed, and they just added more armed guards, so it won't be easy. Be careful.
You sound like my sister. Relax. Make sure I'm armed and dangerous.
Evet, Act one'ı bitirdik arkadaşlar. Ee, yardım da istedik bizim bad boy'dan.
Blume hires private contractors to guard their C T O S centers. These guys will be geared up and wired for action. But I'll be ready.
Abicim olay çıktı. Bir ışığı açtım da yani hasta mısınız ya? Işığı değiştirdim diye de gidip çarpılır mı arabaya ya? Vallahi bunlar delirmiş arkadaş. Şimdi ben Loop'a geldim. Ben nereden başlamıştım? Parker Square, Square'dan başlamıştım. Oyuna Pawnee varmış. Mad Mile varmış. Bu The Loop çok güzel bir yerdir hakikaten. Yani çok güzel caddeler, yerler falan var. Oyunda yoktur ama güzel bir gezi alanı. Brandon Rocks. Özellikle bunun şu kısmında çok turistik ögeler var deyip. Şimdi ben bunu ne yaptım? Bunu halletmedim mi ben? Hmm, yoksa aşağıdakini mi halletmiştim? O kadar çok şey var ki cıbıdık cıbıdık diye böyle şey oluyor. Açılıyor. Hmm, burada şu an içinde bulunduğum bölgede öyle bir şey var mı? Evet, görev buradan devam ediyor. Yalnız ben bir ee, şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemedim ya. Şu görev noktasına gideyim mi? Gideyim ama bir sonraki bölümde gideceğim. Bir ara vereyim oyuna çok azıcık ve daha sonra Watch Dogs'a devam edeyim. Watch Dogs'un bir sonraki bölümünde görüşürüz. O tam ateş ederken belli bir e, şeyde kalıyor. Yine kaçtı.
I didn't ask for this! Good luck, kid. Oh, hell no. No way I'm gonna die in a fish guttery.